Set 209'un çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Diyor ki x çarpı y'nin alabileceği değer aralığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda şu şekilde yapıyorduk. X ve y'nin tüm değer aralıklarını çarpıyorduk birbiriyle. Mesela başlıyorum arkadaşlar. 3 kere eksi 2 eksi 6. 3 kere 6 18. Eksi 4 ile eksi 2'yi çarparsak 8. Eksi 4 ile 6'yı çarparsak da ne oldu? Eksi 24 oldu. Alabileceği en küçük değer eksi 24. En büyük değer de 18. Eksi 24 ile 18 arasında ancak dahiliyet konusuna bakmamız gerekiyor. Şimdi burada nasıl bakacağız? 18 nereden gelmiş arkadaşlar? 18 6 ve 3'ün çarpımından gelmiş. Gördüğünüz üzere. Bakın biri dahil biri dahil değil. O yüzden 18 dahil olmaması gerekiyor. 24'e bakalım. 24'te şu ikisinin çarpımından gelmiş. İkisi de dahil değil. O zaman dahil olmaması gerekiyor 24'ün de. O yüzden 24'ün dahil olduğu değil dahil olmadığı bizim cevabımız oluyor buradaki soruda. Şimdi hemen gelelim buraya. A çarpı B'nin aralığını vermiş. B'nin aralığı hangisidir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mantıklı düşünelim. Burada yine çarparak gideceğiz. Şimdi B hangisi olursa bu durum olur. Şimdi A'nın aralıkları burada vermiş ya. A'nın aralıklarını yazalım arkadaşlar. Şimdi eksi 2 ile eksi 2 ile eksi 1 bölü 2 arasında. Bakın A'nın aralıkları bu. Şimdi bunları çarpalım. Bizim en son şunu bulmamız gerekiyor. En büyük ve en küçük elde edeceğimiz. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Şimdi diyor ki burada eksi 8. Eksi 8 ile bunu çarptığımız zaman ne oldu? 16 oldu gördüğünüz üzere. Bir 16 çıktı buradan. Sonra devam ediyoruz. Şöyle bir tane 16'mız var. Sonra eksi 8 ile şunu çarptık. Eksi 1 bölü 2. Buradan ne çıktı? 4 çıktı. Sonra eksi 4 ile eksi 8 çarptık. Ne çıktı? 8 çıktı. Eksi 4 ile eksi 1 bölü 2 çarptık. 2 çıktı. En büyük 16, en küçük de 2 oldu. Hakikaten 16 ile 2 arasında oldu arkadaşlar. Sağladı. Cevabımız direkt Adana oldu. Tek denemede direkt arkadaşlar bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Kenar uzunlukları gerçek bir sayı olan dikdörtgen şeklindeki kısa kenarı 0,5 ile 1 arasında. Şimdi diğeri de alanı da arkadaşlar alanı da 2 ile 6 arasında. Şimdi arkadaşlar o zaman burada alanı 2 ile 6 arasında ya. Bu ne? A çarpı B diyelim. Buna A diyelim. Bir de diğer kenarı B ne ile ne arasında? Bunu bulmamız gerekiyor. Şimdi o zaman B'nin aralıklarını çarptığımız zaman denk getireceğiz. Bakalım arkadaşlar nasıl denk getirebiliriz? Şimdi bakıyorum ki ben mesela şunu ve şunu direkt eliyorum mesela şunları. Bence bunlardan biri. Çünkü 0,5 olduğu için kolay çarpılsın diye düşünecekler diye düşünüyorum. Bakın 2 ile 0,5'i çarptım. Ne oldu? 1 oldu. 2 ile 1'i çarptım. 2 oldu. 4 ile 0,5'i çarptım. 2 oldu. 4 ile 1 çarptım. 4 oldu. En büyük 4, en küçük 1. Ama burada 2 ile 6 arası demiş. Bu değil. Geldim buna. Bakın 4 ile 0,5'i çarptım. 2 oldu. Şöyle 2 oldu. 4 ile 1'i çarptım. 4 oldu. 6 ile 0,5 çarptım. 3 oldu. 6 ile 1 çarptım. 6 oldu. En büyük 6, en küçük de 2. Hakikaten 6 ile 2 arasında cevabımız Denizli oldu. Bu sorunun çözümü de bu şekilde sevgili arkadaşlar.